Oğlum.
Komutanım, o nereden çıktı şimdi Allah aşkına? Ya hala yapar mı öyle bir şey?
Çerezim.
Bizi kurtarmaya gelen karısıyla el ele gelmedi mi Oğuz?
Kuzum. Muah.
Tamam komutanım, buyurun gidelim.
Paşam.
He, hadi.
Sen babayı çok mu seviyorsun kızım? Baba da seni çok seviyor kuzum. Hey maşallah tatlım benim.
Buyurun komutanım.
Wow. He, he.
Evet.
He kızım. He paşam. Bunum, bunum, bunum.
Ben kızı oyalarken sen şu buluştuğunuz odaya in.
He. He kuzum.
Yılmaz oradaysa halayı tut getir.
Öpücük.
Komutanım, hala Yılmaz'ı buraya getirmez mi?
Öpücük.
Olayı siz taktınız mı buna?
Oo, maşallah.
Oo, lüküs hayat.
Anne, anne.
Yani Halil İbrahim güzel eve çökmüş.
Oğluşum.
Bu ev bana ait binbaşım. Herhangi bir çökme durumu yok yani.
Nyam, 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 nyam.
Ayrıca bu arsa eskiden Halil İbrahim'in ailesine aitmiş.
Hmm.
Ah.
Heh.
Arsa burada.
Sen beni sev mi
Kendisi nerede?
Ben de tam olarak onu soracaktım.
diyorsun oğlum?
Oğuz komutanım sizin yanınıza geleceğini söylemişti.
Hmm.
Herhalde siz gelmeyeceğini düşündüğünüz için boşuna buraya kadar zahmet ettiniz.
Ya, sana öyle mi dedi Oğuz?
Hmm.
Ee, yani sanırım bir yanlış anlaşılma oldu komutanım.
Hmm.
E, niye canım? Karakola geleceğim demiş sana. Söylemedi öyle bir şey.
Beyefendiyi çok tanımıyorum ama siz benim yalan söylemeyeceğimi bilirsiniz Oğuz komutanım.
Ee, hanımefendi, beni çok tanımadığınız doğrudur. Ama siz eşinizi ne kadar tanıyorsunuz?
Anlamadım.
Yani eşinizi ne kadar güveniyorsunuz?
Kuzum.
Belli ki size yalan söylemiş. Karakola gidiyorum diye başka bir yere gitmiş. Komutanım, komutanım belki de Halil İbrahim siz buraya gelmeyelim diye kendisi bize gelmiştir.
Manam. Kuzum, kuzum, kuzum.
Hem zaten çok geç oldu.
Paşa oğlum benim.
Zeynep Hanım daha fazla yormayalım.
Tatlışım benim. Maşallah kuzuma.
Ee, Ahmet burada mı?
Maşallah. Maşallah tatlıma.
Evet, burada. İnsanlar Oğuz'un ait detaylarını yoksa inanmıyorsanız buyurun bakın.
Yok efendim.
Hmm.
Ee, size güveniyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tanımasak da. Gidelim Oğuz. Hanımefendinin eşini bekleyelim karakolda. Öyle yapalım komutanım.
Hmm. Ha, bu şimdilik yeter.
İyi akşamlar Zeynep.
İyi akşamlar.
Hadi bakayım. Oo.
Binbaşım, e, bu Yılmaz Fatih'e dair bir şey bulabildiniz mi?
Manam. Kuzum oğlum.
Onu bulmaya geldik. Sana yardımcı olacak söz verdim gelelim.
Hmm.
Yok be, ne yardım olacak komutanım.
Allah'ım. Bak.
İbrahim, misafirlerin geldi. Hoş geldiniz binbaşım. Hoş buldum diyeceğim ama.